Bakın maçtan sonra neler konuşuldu neler.
Victoria e, iki sarı kart gördü.
Nasıl iki sarı kart? Yok öyle bir şey. Yani o zaman kırmızı, sarı kırmızı göstermesi lazım.
Değil mi? Evet.
Victoria yok. Victoria X Victoria bugün müthiş oynadı.
Mutlaka maç tekrar edilecek.
Bizim bildiğimiz Kore'ye vermiş herhalde bir tane sarı.
Yan hakemin dediğine göre itirazdan dolayı sarı kartı ben gördüm. Yani beni işaret ettiğini gördüm.
Koray'ın konuşmasına Fatih'in itirazı vardı. Pozisyonu Çaykur Rizespor'un yedek kalecisi Kerem'e uygulamalı anlatıyordu. Hikmet Karaman da Victoria'ya neden sen hakeme iki sarı kart gördüğünü söylemedin mi diyordu acaba? Takımlar ayrıldı stat'tan sessiz sedasız. Ama Ali Aydın çıkıyor dediklerinde gürültü koptu.
Hava yağışlı olduğu için sarı kartımdaki tahsis ettiğim on dört numaranın birini sürtünmeden veya e, yağmurdan dolayı silinmiş. O yüzden dolayı dört gördüm. Ama futbolcu on dört numaraydı. Ondan dolayı ondan dolayı ikinci sarı kartı göstermedim.